Senin için senden geçtim, uğruna ne canlar verdim, kendin ettin, kendin buldun tek tabancayı. Senin için senden geçtim, uğruna ne canlar verdim, kendin ettin, kendin buldun tek tabancayı. Bir merdiven dayadım göğe, bulutlara tırmandım, yıldızlar koydum cebime, tek tabancayım ah. Bir merdiven dayadım göğe, bulutlara tırmandım, yıldızlar koydum cebime, tek tabancayım. Senin için senden geçtim, uğruna ne canlar verdim, kendin ettin, kendin buldun, yüzün gülmesin. Senin için senden geçtim, uğruna ne canlar verdim, kendin ettin, kendin buldun tek tabancayım.
Gidene kal demek bizim işimiz değil. Yakışmaz da. Perçeminden tutamam, ayağına prangalar da vuramam. Gel diye hiç kimseyi çağırmadım. Gidişin de gelişin gibi senin kararın. Şimdi neden kal demedin diye beni suçlarsın. Hani aklın kendine yardı, hani zaman her şeyi bir bir sarardı. Şimdi niye yanarsın, beni niye suçlarsın? Unuttun mu? Gittiğin gün hani bana bir şey olmaz diyordun diyerek üzüntümü hafife almıştın. Aşkıma yandığımda sen bunu anlamamıştın. Ayrılığa yanması asaletindendir. Ayrılığa yanan mı yanacak? Yanacak ayrılık bile bulamayan mı? İşte sen bunu bile anlayamamıştın.
Şimdi sorma sırası bende. Ne olmuş ki bana? Yine söylüyorum. Sadakat bendeyken dalavere sendeydi. Sükunet bendeyken hiddet sendeydi. Giden sendin, viran olan yine sen. Evet, doğruyu söylemişim. Ne de iyi etmişim. Bir daha söyleyeceğim. İyi dinle, hem de en keskininden. Bana hiçbir şey olmaz. Ben aşk adamıyım.
Bir merdiven dayadım göğe, bulutlara tırmandım. Mutluluk koydum cebime, tek tabancayım ah. Bir merdiven dayadım göğe, bulutlara tırmandım. Yıldızlar koydum cebime, tek tabancayım. Sözüm esirgemem yardan, gönül caydı artık aşktan. Tatlı olsa sözün baldan, tek tabancayım. Senin için senden geçtim, uğruna ne canlar verdim. Kendim ettim, kendim buldum, tek tabancayım.